Herkese merhaba çocuklar, ben Hakan Hocanız. Bugün nostaljik tahta köşemde yepyeni bir geometri sorusuyla karşınızdayım. Çocuklar hemen başlayalım. Bakın H K Ç üçgeni verilmiş. Bakın şurası yetmiş beş derece, burası on derece. Bizden istediği şey H C uzunluğunun N C uzunluğundan farkı nedir diyor. Sevgili arkadaşlar bakın bu tarz sorularda yapmamız gereken şey şu. Bu dik üçgen olduğuna göre yetmiş beş, on daha seksen beş, şuraya kaç kalıyor? beş derece kalıyor. Bakın buradan sonra ileri gidemiyoruz. Çünkü ne yaparsanız yapın bakın zaten her şeyi tamamlamış olduk. Peki ne yapacağız arkadaşlar? Bakın şöyle bir pratik yapacağım. Arkadaşlar şurada beş derece var ya. Ben şu H K N üçgeninin aynısını sol tarafa yani simetriğini alıyorum arkadaşlar. Şöyle beş derece sol tarafa alın bakın. Ne bulacağız? Bakın burası beş derece ise burası da beş derece. Yani sağ tarafı aynı şekilde sol tarafa ne yaptım? Kopyaladım. Şurası da S noktası olsun. Sevgili gençler bakın burası kaç etti? yetmiş beş, on daha seksen beş, on daha doksan beş. O zaman buraya kaç kaldı arkadaşlar? seksen beş kaldı. Bakın sevgili arkadaşlar seksen, seksen beş. Bakın burası da seksen beş. yüz yetmiş, yüz sekseni tamamlıyor. Aa arkadaşlar bakın şu iki açı eşit olduğuna göre şu kenarın tamamıyla şu kenarın tamamı aynı olmaz mı? Mesela ben buraya x dersem arkadaşlar bakın şurası altı ise zaten şuranın da altı olduğunu görüyorsunuz. Çünkü ikizkenar bir üçgen, tabanlar bakın ikiye ayrılacak. Şurası altı, burası altı. Peki burası x artı on iki ise burası da x artı on iki değil midir arkadaşlar? İkizkenar üçgen seksen beş, seksen beş. Soru bitti arkadaşlar. H C uzunluğu kaç? X artı on iki. Bakın burası x artı on iki. Bize ne diyordu? N C uzunluğu. Bu da x. Çıkarırsak ne olur arkadaşlar? on iki birim olur. Sevgili gençler nostaljik, nostaljik tahta köşeme devam edeceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.